Evet, Pütürge'nin Uzuntaş köyündeyiz.
Evet.
Uzuntaş köyünün muhtarı Bayram Takim'le birlikteyiz. Bu köyün e, baraj altında kalma e, riski var, tehlikesi var. İşte bu konuyu görüşmek üzere Sayın Muhtarımızdan e, baraj ve köyün durumu hakkında son bilgi alacağız. Buyurun Sayın Muhtarım.
Benim, benim abim burası Uzuntaş Mahallesi.
Evet.
Senelerdir Büyükçay Barajı diyorlar. Büyükçay Barajı Uzuntaş'tan akıyor. Adıyaman Çay Barajı diyorlar.
Evet.
E, ikinci bir nokta, barajın altında Adıyaman sınırlarının içerisinde barajın yeri var, getirip bizim mahallemizde bağladılar. Neymiş? E, götürecekleri yere ulaşmıyor. Kardeşim Adıyaman ile gitsin, Urfa'ya gitsin. Yani e, susuz toprağımız çok. Adıyaman il Urfa Türkiye'yi besler bugün. Barajı içimize kaydırdılar, kaydıkları gibi biz de burada yetkililerimize söyledik. Kaymakama, ondan sonra belediye başkanlarına, milletvekillerine, e, Ankara'ya gittik. Ankara'da da bize de dediler ki birebir e, bir döneme on döneme vereceğiz, sizi mağdur etmeyeceğiz, Malatya ilinden ayırmayacağız. E, ondan sonra siz ne diyorsanız sizin dediğiniz olacak.
Bu barajdan dolayı bu yörede kaç, hangi köyler su altında kalacak?
Yeşildere, Uzuntaş kalacak.
Diğer şeyler Şalyan,
Şalyan biz Uzuntaş'a bağlı.
Taştepe'ye şey e, te, e, Tepehan'a uzanıyor mu?
Tapağının e, bir mahallesini alıyor.
Yani toplam kaç köy kalacak?
Üç köy.
Üç köy.
E, üç köyün Tapağın az alıyor.
Peki az.
E.
Peki Uzuntaş'ın tamamı mı kalacak?
Uzuntaş'ın arazilerin çoğu gidiyor dereye daha da.
Arazi gidiyor.
Tabii arazi komple gidiyor.
Evler
Evler bir kısmı elli hane, altmış hane gidiyor, gerisi kalıyor.
gerisi kalıyor. Caminin olduğu kesim kalıyor değil mi? Caminin olduğu.
Evet, caminin olduğu kesim kalıyor.
Anladım. Peki son durum nedir şimdi barajın yapım aşamasında mı?
Tabii veya şu an yapım aşamasındadır. altıncı ayın sonlarına doğru gelip e, baraj yerini istimlak edecekler.
Evet.
Bize bunları diyor talebiniz ne? Bize dedik işte Ankara bize böyle dedi. E, bire on sizi mağdur etmeyeceğiz. Malatya ilinden ayrılmayacaksınız. Adamlar yani bizimle dalga geçer gibi.
Tes, tespitler yapıldı mı? Yani şu, şuralar kalacak, şu araziler kalacak.
Yok. Yok. Onu işte altıncı ayın sonunda gelip yapacaklar.
Henüz tespit yapacaklar.
Evet.
Kimin kalacağı belli olacak. Sonra da buna karşılık e, ne verecekleri belli olacak.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
E, siz peki talebiniz ne?
Bizim talebimiz bize arazi verecekler. Bak bizim arazilerin komplesi sulak.
Tamam.
Biz bunu e, buğdayı ekiyoruz. Buğdaydan sonra da sezonluk mısır ekiyoruz. Aynı zamanda maralarımız çok. Biz maraların sırtında gençlerimiz olsa bin tane küçükbaş hayvan beslenir burada. iki bin tane de beslenir.
E, mesela büyükbaş da besleyebilir.
Yani değerli diyorsun bizim.
Tabii bizim için değerli.
Şimdi sizin arazinizin karşılık arazi mi istiyorsun? Ondan sonra onun istimlak parasını mı istiyorsun?
Biz
Yoksa köyü başka bir yere götürmeyi mi istiyorlar?
köyü Malatya ilinden ayırmayacaklar. Bize arazi verecekler. Arazilerimiz, sulak yerimiz güzel olacak. Yani durduğum yerde rahat yerimi niye bırakayım gideyim? Benim tapulu malım değil mi bu?
Ama baraj yapılıyor.
E baraj yapılıyor devlet. O zaman sımsıkı benim elimi tutacak. Beni yerde bırakmayacak.
İşte o eli tutmadan ne talebi ne? Net olarak söyle.
Talebim arazi.
Somut. Ha?
Arazi verecek.
Araziye karşılık arazi istiyorsun.
Evet. Araziye karşılık bak bize nerede verseler sezon, senede bir kere ekersin.
Eve karşılık,
E bizim burada maramız kalıyor, mezarlarımız kalıyor, anılarımız kalıyor. Yani e, götürdüğü yerde bana verdiği araziyle geçinmem lazım. En azından benle bir oğlum. En azından herkes benim gibi düşünür bunu. Yani biz e, fazla bir şey istemiyoruz devletimize. Ha biz burada çalıdan topla e, yararlanıyoruz. Ha işte sobamızı kurmuşuz. Kömür paramız yok, su paramız yok, bilmem neyimiz yok. Bir şehre gittiğimiz zaman üç beş dönümle e, biraz buğday ekeceksin. Ondan sonra ne yapacaksın, ne yiyeceksin?
yani şu anda siz mağ- mağdur durumdasınız.
Mağdur durumdayız kardeşim.
Doğru mu? Yani görüntüye göre.
Evet.
Ama bu mağduriyeti devlet önleyebilir. Doğru mu?
Doğru. Devletin eli uzun.
Nasıl önler?
Devlet bize güzel bir yer tesis edecek. Bizim arazimizi e, Malatya ilini.
Mesela nereye istiyorsun?
Ayrılmam başka memlekete.
He.
Malatya ili. Bak e, Adıyaman'da barajı bağladılar ki Şanlı'nın yarısı Adıyaman, siz benden iyi bilirsiniz.
Malatya'ya yakın bir yer istiyorsun. Evet.
Hepsi sulak, hepsi bahçe, hepsi güzel. E ben niye kıraç yere gireyim? Ki ben sana da iki sefer ektiğim halde, suyum olduğu halde, benim anam babam beni bu e, arazilerin sırtından burada büyüttü. Benim babam hiç gurbete çıkmadı, Malatya'ya bile gitmedi.
Yani e, her şey e, arazi, her şey ev değil. Anılarınız var. Biraz da ona üzülüyorsunuz değil mi?
Tabii ki anılarımız var ki yani bizim gözümüz burada açılmış. Şimdi ben nereye gitsem buranın derdini, hasretini çekerim yani. Ben değil, herkes. Ve köylü de bundan yanadır. E, köylünün fikri de budur.
Köylünün görüşü nedir?
Aynı bu konuştuğum gibidir. Herkes razı değil, birbirinden de ayrılmak istemiyorlar.
Hiç kimse razı değil, değil mi?
Malatya ilinde de ayrılmayacağız diyorlar.
Malatya'nın neresinde istiyorsunuz?
Vallahi devlet bize tesis edecek, sulu olacak.
Yani senin mesela aklından geçen ve gönlünden geçen neresi?
Vallahi bilmiyorum.
Buraya yakın bir yer mi istiyorsun?
E, tabii ki Malatya ilimin içerisinde, Malatya merkezin yerinde.
Te, Tepehan, Pütürge istiyor musun?
Pütürge'de olur, Tapağan'da olur ama öyle bir arazi yok orada.
Hmm.
Öyle bir arazi yok.
Toplam hane sayısı kaç burada?
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmişin kaç tanesi kalıyor?
iki yüz yetmişin yüz yetmiş hanenin bir kere arazisi zarar görüyor.
Ev sayısı elli tane.
Ev sayısı da elli ile altmış arası.
Bu da dere kenarına yakın olan değil mi?
Evet.
Öyle kalıyor.
Evet.
Ve çoğu da yeni bina değil mi?
Zaten ara, tabii arazilerimizin çoğu da dere, dere yatağında, sulak yerde.
Aynen öyle.
Hmm. Halk huzursuz değil mi şu anda?
Halk huzursuz ne demek yani?
Tedirgin, bir an evvel burası gidecek diye.
Tabii, tabii.
E, İnşaat ne zaman başlar tamamen?
Halkın huzuru hiç yok. Tamamen işte altıncı ayın sonunda karar verecekler. Gelip baraj yerini istimlak edecekler. Ve kim batıyor, kim kalıyor, ne batıyor millete gösterecekler.
Şeyi nereye kuruyorlar? E, garajı nereye kuruyorlar? O e,
Ee, bizim yol üstü mezranın alt tarafına.
kuruyorlar.
Evet.
E, at, a, oradan sonrası aşağısı etkilenmez tabii.
O aşağısı etkilenmez, yukarı da gelip oraya dayanıyor yani.
Peki bir de Nemrut yolu hadisesi var. Bu baraj yapılınca Nemrut yolu kapanır mı?
Vallahi kapanır. Ee,
O Kara, e, Karapınar ne olacak?
e, onlar hep kapanır. Bak bizim dediğimiz aşağı bağlansalar barajı, Karapınar'ın suyu da girecek baraja. Alikan Deresi de girecek, Düdan Deresi de girecek, Yeşildere'nin deresi de girecek.
O tesisler kalıyor mu? Ahmet Kınay'ın tesisleri su altında kalıyor değil mi?
Tabii onlar kalıyor.
Haydaran kalmıyor mu?
Yok onlar kalmıyor. Yok onlar satmıyor.
Aşağıda ama ya.
He?
Aşağıda onlar nasıl kalmıyor?
Aşağıda baraj, yukarıda bizim o yol üstü mezrasını e, bin metre Nemrut Köprüsü'nün aşağısında bağlanıyor.
Yukarıda. Ha. Haydaran kurtuluyor mu yani? Haydaran kurtuluyor mu?
He?
Haydaran.
Haydaran kurtuluyor ama orada da e, zannedersem e, taş ocakları e, kuracaklar, bir şeyler yapacaklar. Onları da kaldıracaklar.
Peki Nemrut yolu eski yol, şimdiki yol su altında mı kalacak?
Tabii o su altında kalacak.
Yenisini nasıl yapacaklar?
Onu devlet bilmiyorum nasıl düşünüyorsa.
Yapacaklar mı?
Zaten onu yapıyor ki Adıyaman Nemrut'u da kendine mal edecek.
Öyle mi?
Tabii.
Yol yapsınlar.
Gerçek bu. He.
Onu şart koşun, yol yapsınlar.
E yol işte devlet bunu gözünün önünde bulunduracak.
Ha, bulunduracak.
Evet.
Tamam.
Yani kendisi düşünecek bunu. Ben devlet değilim ki. Ancak ben kendi hakkımı savunayım.
Hmm. Yani bu yörenin insanları huzursuz şu anda.
Ne demek? Haddinden fazla huzursuz. Anası yapacak bir şey.
Ama yapacak bir şey de yok. Baraj yapılıyor sonuçta.
Yapacak bir şey yok ha, devlet istese var.
Ne yapar?
Mesela ben Ankara'ya gittim Tarım Bakanı'yla, Bülent Bakan'la beraber biz dedik ki yani baraj eski Kahta'nın orada, eski köprünün orada bağlansın. Birebir bütün sular da geliyor. Baraja giriyor. Urfa iline, Adıyaman iline her tarafa yeter su. Ama bunlar bir nokta tutturmuş, o noktaya gidecek, o noktaya gidecek. E gitsin.
Bu buraya yapılan barajdan kim istifade edecek? Hangi bir yöre?
Ee, Adıyaman.
Adıyaman'ın hangi yöresi? Kahta mı?
E, Kahta da bilmiyorum Allah işte e,
Sulama mı amaçlı mı?
sulama amaçlı.
Elektrik amaçlı mı?
Elektrik amaçlı da, sulama amaçlı da aktaracaklar yani.
Hı. Anladım.
Daha o oradaki çalışma onların projesinin içinde.
Peki Malatya'nın yöneticileri size sahip çıktı mı yeteri kadar?
Vallahi işte bize Ankara'da dediler biz size bire on vereceğiz, sizi mağdur etmeyeceğiz, sizi Malatya ilinden ayırtmayacağız. Adamlar geç, geldi buraya geçen gün. Dedi kardeşim kaç dönümün var onu alırsın. Ha beni götürür şu tepeye kur. E, bana elli dönüm versin. E, sulama olmayınca kendine bir domates, fasulye, biber bir şey ekmediğin sürece neye yarar?
Doğru mu?
Evet.
Şimdi biz her şeyimizi hemen hemen burada karşılıyoruz. Yani. Ama devlet, o adamlar bizimle alay ettiler yani geçen gün resmen.
O kim alay edenler?
O gelen mühendisler ne olacak?
Alay ediyorlar.
Diyor ki kaç dönüm, kaç dönümünse onu veririm, fazlası yok.
Ne, ne diyorlar? Nasıl alay ediyorlar?
Ee, devlet nereye teşhis, tesis ederse oraya gideceksin. Ee, yani öyle bir şey de olmaması lazım.
Hmm. Hem yerimizi alıyorlar hem de böyle alay ediyorlar ve e, ilgilenmiyorlar sizinle.
He. Evet. Evet. Evet, doğrusu bu.
Anladım.
Köylünün de fikrini yarar alabilirsin. Mesela köylüyle ben her gün yüz yüzeyim, göz gözeyim, herkesten de konuşuyorum. Ee, yani kalanların durumu bu kardeşim. Ne?
Tahminen bu baraj ne zaman biter?
Altı sene sonra biter. Öyle dediler.
altı sene sonra su, su tutacaklar değil mi? O zaman e, su altında kalmış olacak.
Evet, evet. Evet.
altı seneniz kaldı yani.
Evet. Yani bu sene başlarlar, altı senede biter.
Evet. Artık hiçbir şey yapamazsınız buraya.
Ya ne yapacağız artık baraj geldikten sonra?
Çünkü su altında kalacak.
Ama devlet bunu tekrar diyorum, yani eski Kahta'nın orada bağlasa bütün Urfa ili, Adıyaman ili sulak olur. Çünkü Karapınar'ın suyunu sen gördün abi, şimdi orada geldin.
Evet evet. Müthiş bir su var orada.
He, or oradan hariç, Uzuntaş da hariç, Alikan Deresi var, işte bilmem, bütün dereler oraya akıyor. Yeşildere'nin var, akıyor oraya. Ee, ama devlet Büyükçay Barajı diye tutturmuş, bizim zaten çayımız da yazın koruyor.
Evet.
Gerçek de bu.
Aynen.
Durum bundan ibaret.
Anladım. Allah razı olsun Sayın Muhtarım. Ne yapalım?
Senden de benim abim, devletimizde isteğimiz, bakanımız bize gerekeni söyledi ama adamlar e, hiç onu gündeme bile getirmediler.
Yapacak bir şey yok. Ee, tabii tabii. Hiç dinlemiyorlar.
Yok.
Anladım muhtarım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Senden de teşekkür ederim, Allah razı olsun. Sizden de devletimizde de, ama baraja bir çare bulacaklar, bizi yerde koymayacaklar.
Sağ olun. İnşallah.
Yani peşin. Şimdi köylü diyor ki yerimizi yurdumuzu görmeden diyor barajın temelini de istimlak ettirmeyiz.
Hmm, bir de böyle bir şey var.
Evet, adamlar diyor ki yarın öbür gün
O zaman da huzursuzluk çıkar muhtarım.
e çıkar ama yarın öbür gün de o adam o yirmi milyar otuz milyar bir para götürür, bankaya yatırır, paran orada, ister al ister alma.
Ya devletle vatandaş karşı karşıya gelmiş olur. Teşekkür ederim muhtarım.
Ben teşekkür ederim abi.
Sağ olun.
Sağ ol. Allah.